Hocam bugün Arif 11 başladı. Serkan Asan 11 başladı. Hüseyin uzun bir süre sonra kadrodaydı ve 11 başladı. Ve bugün yedekte.
Arsen var, Bakatov var, tabii çok var. Umut da öyle başladı. Yani Hüseyin de ayrı, altyapıdan çıkanlar da var ama bunların bir kısmı geldiğimizden beri sakatlığı olan, işte Serdar'ın oldu.
Ağırlıklı genç oyuncular.
Şimdi bugün işte 3-4 gün, 5 gün vardı. Hüseyin'in de bir ağrısı vardı ayağında. Onu da risk etmemek için aldık. Serkan uzun süre bir rahatsızlığı vardı. Ondan sonra dönüş yaptı, oynadı. Arsen Bakatov da bir ümit takımına gidecek oldu. Bundan önceki kamp döneminde bir 15-20 günlük bir sakatlık dönemi geçirdi. Yani bütün bunlar oldu ama şimdi çalışmalarda işte burada beraber bu milli takım arasının bir avantajı onlara oldu. Zaten önceden beri çalışıyordular. Bir genç takımla da hazırlık maçı yaptığımızda olumlu işaretler vardı. Bunu devam ettirdiler ama tabii dediğim gibi rakip olarak genç takım Adana Demirspor güç dengesi olarak bizden daha altta görünen bir takım ama buna rağmen ciddi oynamaları çok önemli. Bugün disiplinli, ciddi, pas yaparak oynamaya çalışan, blokları kapatmaya çalışan düşünceler önemliydi. Kalite ve başarı zamanla göreceğiz ama şu anda aşağıdan gelen oyuncularımız da var tabii. Önemli olan onların kendini gösterip bir kadro oluşturduğumuz zaman dışarıdan da oyuncu alacaksak ona göre oyuncu alacağız. Yani bize katkı yapmasını düşündüğümüz oyuncu. O konuda da bugün daha olumlu işler yaptı. Cihan ve Mo ne yaptığını, yani becerilerini, yeteneklerini iyi kullanmaya başladılar. Hem ofansif hem defansif olarak onlar da iyiydi. Diğer hepsi iyiydi. Aslında isim olarak ayırma, genç oyuncuların bu şekilde olduğu oynaması, diğerlerinin de tecrübe, işte Edin Visca'da olsun bayağı rakibin sol tarafını iyi kullandı. Simon Banza da öyle. Mendy çok çalışkandı. İki yönlü oynadı. Ama dediğim gibi ya, takımın tümü aynı duyguyu paylaştığını hissediyorsun sahada. Bu önemliydi. Ama bunları övgü olarak oyun disiplini, bir hedef, top oynama düşüncesi, futbolu sahada yansıtma düşüncesi ama bu tabii güçlü rakibe karşı daha zorluklar olacaktır.